Aziz Atatürk, vatanımızın birliği, milletimizin dirliği için Cumhuriyet kuruluş ilkelerine bağlı olarak adalet, ahlak, disiplin ve millete hizmet şiarıyla yola çıkmış bulunmaktayız. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin ikinci yüzyılında Türkiye için Yükseliş parolasıyla yola çıkıyor. Milletin egemenliği için ekonomiden sanayiye, tarımdan hayvancılığa, eğitimden askeriyeye kadar yorulmuş ve yıpranmış tüm kurumların yeniden düzenlenmesi, iyileştirilmesi, kendi kendine yeten ve bütün bulunduğu coğrafyada söz sahibi olan, milli ve manevi unsurlarından asla taviz vermeyen Türk dünyası ile bir olup Türk çağını başlatacağız. Yüce Türk milletinin rahatı, refahı, yükselişi için çalışacağımıza şahsım ve partim adına manevi huzurunda söz veriyorum. Nail ÇAKIR.
Tören bitmiştir. Arz ederim.
Teşekkür ederim.
Sağ olun.
Gel.